Merhaba gençler, ben Mustafa Hocanız. Bugün sizlerle beraber mutlak değeri işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız dostlarım, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim. Adana'dayım. Ee, biraz sıcak Adana biliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yanıyoruz. Yani <laughs> bu videoyu çekerken vantilatörüm de gitti ve vantilatörsüz kaldım. Çok kötüyüm gerçekten. Zor koşullar <laughs> altında çekiyorum bu videoyu. Ee, o yüzden kötü durumdayım yani. Sıcakta ders çalışmak, video çekmekten nefret ederim gerçekten. Hani kış olsa arkadaşlar, ya ben kış adamıyım. Yani kış olsa mis gibi, soğuk olsa da hani üstüne bir şey giydiğin zaman ders çalışabiliyorsun. Hatta böyle daha konsantre ol- oluyorsun ama yazın gerçekten nalet bir e, mevsim mi diyeyim artık, ne diyeyim. Ben sevmiyorum <laughs> arkadaşlar. Sevenlere saygım sonsuz tabii ki de. Bu arada arkadaşlar burada bir bölme yazıyor ama mutlak değeri işleyeceğiz. Ee, burada bir kaydırma olmuş. Ondan dolayı kusura bakmayın şimdiden. P D F'te de size yollayacağım. Yani katacağım P D F'te de bu şekilde bölme yazacak. Aslında mutlak değer, haberiniz olsun. Zaten e, anlarsınız. Sadece e, kaydırma olmuş. Ondan dolayı hemen lafı çok uzattık arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi mutlak değer nedir arkadaşlar? Mutlak değeri ilk önce bir tanımlamamız lazım bizim. Mutlak değer arkadaşlar bir uzunluk. Yani bir uzunluktur arkadaşlar mutlak değer. Sayı doğrusunda gösterdiğimiz belli aralıkları bulduğumuz bir uzunluktur mutlak değerimiz. Bakın tanımda ne demişiz? X bir reel sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerinde x'in başlangıç noktasına uzaklığı x'in mutlak değeri denir. Mutlak x ile gösterilir. Yani şu şekilde gösterilir demiş arkadaşlar. Zaten buna aşinayız. Yani on ikinci sınıfsanız veya mezunsanız zaten mutlak değerin ne olduğunu, en azından tanımının ne olduğunu biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Bilmiyorsanız da size öğreteceğiz şimdi. Onun için buradayız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz bir sayı doğrusu var. Eksi iki, sıfır ve beş verilmiş. Diyor ki bu sayı doğrusu üzerinde eksi ikinin sıfıra olan uzaklığı, bak neymiş, uzaklığı nedir? E biz de bunu bulmaya çalışıyoruz. Eksi ikinin sıfıra olan uzaklığı kaç birimdir arkadaşlar? iki birimdir. Ama bakın eksi iki birimdir burada. Birim cinsinde vermiş. Mutlak değer de buna yarıyor aslında. Eksi iki birimi pozitife çeviriyor. Veya sıfır ile beş arasında kaç birim varmış? Artı beş birim varmış. E artı beşi zaten dışarı e, bir şeyle çarpmanıza gerek yok. Direkt artı olarak çıkıyor zaten dostlarım. Tamam mı? Mutlak değer de budur. Kısaca anlatmak gerekirse. Şimdi aşağıdaki ifadelerin eşitlerini bulun demiş arkadaşlar bize. Hemen bulalım. Eksi, eksi yedinin mutlak değeri nedir? Eksi yedi Dışarı ne diye çıkar arkadaşlar? yedi diye çıkar. Veya sıfır nedir? Mutlak değeri sıfırdır arkadaşlar. sıfır zaten ne negatif ne pozitif olduğu için yani sıfır direkt sıfır diye çıkar. üç bölü beş ne diye çıkar arkadaşlar? üç bölü beş diye çıkar. Yani pozitif olduğu için. Eksi dört bölü yedi ne diye çıkar? dört bölü yedi diye çıkar. Pozitife çevirdik mutlak değer olduğu için. Eksi altı bölü iki ne diye çıkar arkadaşlar? altı bölü iki diye çıkar. altıyı ikiye böl üç kalır arkadaşlar. Veya dokuz bölü e, eksi üç ne diye çıkar? E, pardon bir dakika. Aynen aynen tamam doğru. E, dok-, ben bir anda şey yaptım. E, şöyle düşündüm. iki bölü altı acaba bir bölü üç mü diye çıkacak da kafam karıştı <laughs> gençler. Ondan dolayı. üç üç. dokuz bölü üç ne diye çıkar arkadaşlar? dokuz bölü eksi üç ne diye çıkar? dokuz bölü üç diye çıkar. E, o da ne yapar arkadaşlar? O da üç olur yani. dokuzu üçe böldüğümüz zaman o da üçtür. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Yani bunu dersin or- söylemek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Tamam, moralleri bozmaya gerek yok arkadaşlar. Sıcak olabilir. Ama bu ders anlatmamız engel değil. Birazdan dersi bittikten sonra ee, artık böyle buz filan yeriz herhalde. Neyse. Mutlak değer bir uzunluk olduğu için sonucu hiçbir zaman negatif olamaz. Bak, mutlak değer bir uzunluk olduğu için sonucu hiçbir zaman negatif olamaz gençler. Tamam mı? Bak yukarıda da yaptık ya. Aslında eksi iki birimdi. Bunu diyor aslında. Eksi iki birim olamaz diyor. Bu yüzden mutlak var zaten. Tamam mı? Bir mutlak değerin değeri en küçük sıfır olabilir. Negatif olamayacağı için e, sıfırda ne negatif ne pozitif olduğu için arkadaşlar bundan dolayı en küçük sıfır olabilir diyoruz. Pozitif bir x gerçel sayısının ikiye olan uzaklığı x eksi iki, eksi ikiye olan uzaklığı x artı ikidir arkadaşlar. Bakın eksiyle çarparız her zaman. Tamam mı? X, A ve B pozitif reel sayılar. X'in A'ya uzaklığı B'ye eşittir. Doğru. X eksi A eşittir B demiş. X'in A'ya uzaklığı B'ye olan uzaklığı eşittir. O da x eksi A, x eksi B'dir arkadaşlar. Bunlar basit temel bilmemiz gereken mutlak değerdir. Sayı doğrusu üzerinde herhangi bir sayının eksi beş noktası olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisi? Direkt cevap Denizli. Yani hiç okumanı bak. Şu eksi beşi gördüm ya, direkt cevap Denizli. Neden? Bak gördün mü? Eksi iki olan uzaklığı. Bak eksiyle çarpıyorduk. Direkt zaten soruyu size verdik. Ne yapacaksın? X eksi eksi beş ile çarpacaksın. E bir de bu da mutlak değerde olması lazım. E, eksiyle çarp x artı beş mutlak olur. Bak cevap Denizli. Tamam mı genco?
Bak m negatif bir sayıymış. Bunlarda böyle değer falan vermeye çalışmayın arkadaşlar. Saçma olur. Ee, m negatif, n pozitifmiş. Tamam mı? Bu şekilde yapın. Bak m negatifmiş zaten. E, o zaman içeriği eksiyle çarpacağız değil mi dışarı çıkarken? Dışarı çıkarken nasıl çıkacak? Eksi m olarak çıkacak. Çünkü negatif. Ben bunu pozitif yapmak istiyorum. Tamam mı gencim? Bak eksi m eksi n. İkisi de negatif. E, içi negatifse dışarıya pozitif çıkması için her ikisini de eksiyle çarpacağım. Eksi m artı n olacak. E, m pozitif de direkt çıkacak. Herhangi bir negatifle çarpmama gerek yok. E, bu önünde de eksi olduğu için eksi n olacak. E, n'ler gitti. M'ler kaldı. Cevabım Adana. Bu soru da güzel. E, bak ne demiş? Karenin içinde bir sayı varmış. O sayıyı buna eşitlemiş olarak tanımlanıyor demiş. Buna göre işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. E, m yerine üç yazmış. E yazalım, mutlak dörtmüş içerisi. E, mutlak dördü bir şeyle çarpmamıza gerek yok negatifle. Direkt dört olarak çıkacak. E, eksi sekizi yazdık. Eksi yedi kaldı. E, eksi yedi negatifle çarpmam lazım. Dışarıya pozitif çıktı. yedi başında da bir eksi vardı. Eksi yedi oldu. Kareli bir şekilde. Ne oldu? Eksi üç oldu. Gittim eksi üçü yerine kattım. Eksi iki oldu. E dışarı pozitif çıktı. Demek ki bunun sonucu ikiymiş. Şimdi diyor ki işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi e, bir varmış. bir kattık yerine bir artı bir iki mutlak değer iki. Aha cevap Adana. Bulduk. Hadi diğer şıklarda bakalım. Eksi bir kattığımda sıfır olur olmaz. ikiyi kattığımda üç olur olmaz. sıfırı kattığımda bir olur olmaz. ikiyi arıyorum. üçü kattığımda dört olur olmaz. Tamam mı gencim? Bu kadar. Mutlak x eşittir eksi x, x küçüktür sıfır ise sıfır, x eşittir sıfır ise x, x büyüktür sıfır ise mutlak değer içerisinde bulunan ifade negatif ise mutlak değerin dışına eksi bir ile çarpılarak çıkar. İfade pozitif ise mutlak değerin dışına aynen çıkar. Zaten bunu sabahtan beri yapıyoruz gençler. Tamam mı? Geldik soru seksen beşe. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Ee, yani kolay bir soru. Çok zorlayacağın, çok zor bir soru değil. Kolay bir soru ama çözelim. Eksi iki ile eksi üçü toplayın gençler. Eksi beş yapıyor. E, mutlak değer içerisinde artı mutlak değer içerisinde eksi beş ile artı üç topla eksi iki yapıyor. E bunlar dışarıya pozitif çıkacak. Çarp negatifle beş artı iki eşittir yedi. Cevabım Bursa gençler. Tamam. Şimdi cepte özelliğe geldik. Kökün derecesi çift ise dışarı mutlak değerle çıkar demiş. Kökün derecesi çift ise. Bak kökün derecesi çift ise. Kökün derece, bak tekrar tekrar okuyorum. Kökün derecesi çift ise dışarı mutlak değerle çıkar. Yani Bak iki n çifttir arkadaşlar. Sen bunu n'i tek sayıyla da çarpsan, çift sayıyla da çarpsan her zaman e, çifttir. Tek çift konumuzu gidip dinleyebilirsiniz eğer bilmiyorsanız. Bak iki n eksi bir nedir? Her zaman tektir. Ben bunu çiftle, n'i çift, çift bir sayı da versem, tek bir sayı da versem arkadaşlar her zaman sonuç tektir. Bundan dolayı bak mutlak x diye çıkmamış, direkt x diye çıkmış. Tamam mı? Soru seksen altı. Ellerinizden öper gençler. Hadi bakayım. Şöyle bir de kırmızı yapalım. Böyle daha göze canlı gözüksün. Tamam, hadi bu soru size ait. Çözün. Yorumlar kısmında buluşalım. Zaten size verdik. Bu soruyu şu cepte özellikle çözeceksiniz. Haberiniz olsun. Hadi size şu ipucunu da vereyim. Kökün bir derecesi yoksa, burada derece yazmıyorsa gizli bir iki vardır. Yani çifttir arkadaşlar. Buna göre çözün. Şimdi bir cepte özellik daha. Mutlak x eşittir x ise x büyüktür sıfır veya sıfıra eşittir. Doğru. Yukarıda anlattık. Mutlak x eşittir eksi x ise, yani dışarı negatifle çarpılıp çıkıyorsa demek ki içerideki sayı negatif veya sıfıra eşittir demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Ee, yukarıda da aynı soruyu çözdük zaten. Bunun sorusunu çözdük. Mutlak x eşittir. Ee, bak diyor ki mutlak x diyor eşittir diyor. Eksi mutlak x'tir diyor. Bunlar birbirine eşittir diyor. Evet eşit. Bak mutlak x de dışarı çıkarken x diye çıkar. Eksi x mutlağı da dışarı çıkarken x diye çıkar. E ikisi de bak eşit oldu. X eksi y, y eksi. Burada ee, şey özelliği var arkadaşlar. Aynısı, sonuç değişmez. Aynı şekilde eşittir arkadaşlar. Ee, bir sonuç değişmez. Çünkü buradası mutlak var. Bak mutlak olduğu için değişmez. X çarpı y eşittir. Bunları da e, bu şekilde ayırabilme hakkım var arkadaşlar. Bunu A Y T'de de çok göreceksiniz bu ayırma haklarını. Veya aynı şekilde bölme için de geçerli veya e, işte üst için de geçerli. Bunların e, şeylerine e, A Y T'de daha detaylarını göreceksiniz. Burada hakim olmanız lazım. Bunları bilmeniz lazım gençler. Bu arada soru seksen yedide ellerinizden öper. Yine aynı şekilde bu cepte özellikle çözeceksiniz. Tamam mı gençler? Hadi çözün. Yorumlar kısmında görüşelim. Çözemezseniz hocam ben soru seksen yediyi çözemedim. Yorumlar kısmına yazın. Hemen anında Instagram'a çözer atarım. Ee, sakıncanız olmasın. Çözemediğiniz bir soru olursa buradayız arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifadenin sonucunun alabileceği en küçük değer sıfırdır. Zaten bunu yukarıda demiştik ama bir daha burada vermiş. Herhalde e, <laughs> görelim diye, bir daha unutmayalım diye vermişim arkadaşlar.
Fx artı gx eşittir sıfır olabilmesi için fx sıfır ve gx sıfır olmalıdır demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü ne olursa olsun pozitif çıkacağı için dışarı e, bir sayı verdiğin zaman negatif de versen pozitif de versen e, toplarsın bu sayıyı, büyük bir sayı olur. Mesela buraya bir versen bir versen sonuç iki olur. sıfır elde edebilmen için ikisinin de sıfır olması lazım demişiz arkadaşlar burada da. Şimdi bu da size ödev arkadaşlar. E, aynı şey. Çok zor bir soru değil arkadaşlar. Zor olmadığı için bırakıyorum ve bu cepte özellikleri kavrayın diye bırakıyorum gençler. Tamam mı? Bunları çözün. Gelin. Hadi bakayım. Şimdi cepte özelliğe bir kez daha geldik. Fx eşittir c şeklindeki denklemler. Bak fx eşittir c şeklinde denklemler varmış. Düşünelim. Mutlak fx ama bu arada söylemiyorum ama mutlak. Yanında mutlak var. C şeklinde bir denklem varmış. Mutlak fx eşittir sıfır ise, yani burası sıfır ise fx de sıfırdır diyor. Bak yukarıda dedik zaten. Fx eşittir c ise c büyük sıfır ise, bak demiş ki mutlak fx eşittir c'ymiş. Yani c bir sayı. Bilmiyoruz. C de büyüktür sıfırdan ise diyor. Veya fx eşittir c, fx eşittir eksi c. Ha bu şey, <laughs> anladım. Şeyi kastediyor arkadaşlar. Burada diyor ki ee, c büyüktür sıfır ise diyor. Ya diyor e, c şeklinde ya da eksi c şeklinde açarız. Zaten şu aşağıdaki soruda da e, o soruyu vermiş. O soruyla alakalı yapacağız. Hatta çözelim hemen soru seksen dokuzu arkadaşlar. Çünkü bu kuralla alakalı. Bak şurayı bir silelim de küçük yazalım. Sığmayabilir çünkü. üç küçüktür x eksi bir küçük eşit yediymiş. Şimdi bunun arkadaşlar iki tane çözümü var. Nasıl iki tane çözümü var hocam diyecek olursan gencom. Şöyle iki tane çözümü var. Şimdi bu dışarı bir pozitif de çıkabilir, negatif de çıkabilir. X'in ne olduğunu bilmiyoruz. Bundan dolayı bir aynen yazacağım. Yani aynen çıktı. Bir de yer yok ki. Şurayı bir silsek. İkinci şeyi de buraya yazıyorum arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Bir de negatif çıkabilir. O da şöyle arkadaşlar. Eksi x artı bir küçük eşit yedi şeklinde. Şimdi bak. Her tarafa eksi bir ekleyeceğim. Çünkü bu e, x'in yanındaki eksi, e, birin gitmesini istiyorum. iki küçüktür eksi x küçük eşittir altı oldu. Şimdi ben eksi x'i değil artı x'i arıyorum gençler. Bundan dolayı her tarafı negatifle çarpacağım. Negatifle çarptığım zaman da e, işaretler yön değiştiriyor. Eksi altı oldu bak. Bunun bulduk. Şurayı da bir silelim de çok karışmasın.
Şimdi bunun değerleri nedir arkadaşlar? Eksi üç, eksi dört, eksi beş ve eksi altı değerleri vardır. Yani dört tane değer varmış. Bak burada. Burada kaç tane değer var arkadaşlar? Her tarafa bir eklediğinizde ne oldu? Şurayı da bir sileyim. Onu da buraya yazacağım. Bak ne oldu? Her tarafa bir ekledim. dört küçüktür. X küçük eşittir sekiz oldu. Tamam mı? beş, altı, yedi, sekiz değerlerini alıyor. Burada da kaç tane değer var? dört tane değer varmış gençler. E bize soru ne diyor? Sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır? E dört burada, dört burada, toplam sekiz tane. Tamam mı? Aslında bize bu e, buradaki özellik bunu söylüyor. Yani iki tane özellik açtın. Yani bir pozitif bir negatif şeklinde düşün diyor. Onları da diyor aç diyor ve bul diyor. Biz de bulduk zaten gençler. Bu arada soruyu da çözmüş olduk. Fx eşittir c ve c küçük sıfır ise çözüm kümesi boş kümedir. Çünkü mutlak değer negatif olamaz gencom. Bak bunu unutma. Kafana kazı, mutlak değer negatif olamaz. Fx eşittir gx ise mutlak fx mutlak gx eşit ise diyor. Fx eşittir gx veya fx eşittir eksi gx diyor. Doğru arkadaşlar. Fx eşittir gx ise gx büyük sıfır olmak şartıyla fx eşittir gx veya fx eşittir eksi gx'tir diyor. Bunun aynısı, sadece burada bir şart koşmuş. Ki bu şart koşulmazsa olmaz. Doğrudur arkadaşlarım. Hemen şurayı bir silelim. Şimdi diyor ki mutlak değerli eşitsizlikler demiş. Aşağıda da soruyu vermiş. Birkaç tane daha özelliğimizi vermişiz. Ondan sonra da bitireceğiz gençler. Bunu da hemen çözelim burada. Ee, iki x eksi üç iki x eksi üç mutlak yedi. üçü karşıya at. iki x on. X ne oluyor burada gençler? beş oluyor. X değerlerini sağlayan değeri sormuş da bir dakika. Böyle bir şey yok. Böyle çözerseniz oltaya düşersiniz. Sizi denemek için yaptım. Bak burayı mutlak açtığın zaman burayı gencom eksi yedi ile çarparsın. Eksi yedi olur. Tamam mı? Eksi yedi iki x eksi üç yedi olur. Tamam mı? Bu şekilde çözülür bu. Sen benim gibi böyle oltaya düşersen yemin ediyorum sıcakta kafa kalmadı. Terliyorum gençler. Gerçekten terliyorum. Bu şekilde soru çözmek en sevmediğim şeylerden biridir. Düşünemiyor insan. Gerçekten düşünemiyor. Ee, bunu bu şekilde karşı atarsan, yani buraya eksi yediyi vermezsen dıt dıt, mutlak değere ihanet etmiş olursun. Yanlış çözersin, sonucu bulamazsın. Haberin olsun. Şimdi her tarafı artı üç ekledim çünkü artı üç ekleyeceğim çünkü iki x'in yanındaki üçün gitmesini istiyorum. E, ekle eksi dört, e, iki x kaldı.
Artı üç ekledik değil mi? Evet, on oldu. Her tarafı da bir ikiye bölelim. Çünkü bize x değerlerinin toplamını sormuş. iki x değerlerinin toplamını sormamış. E, eksi iki. E, burada x kaldı. E, burası da beş oldu. E, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. E, bak bunlar gitti. üç, dört, beş kaldı. Topla beş, dokuz, on iki mi yapıyor? Evet, on iki yapıyor. Cevap Denizli. Ee, zaten buradaki mutlak değer eşitsizlerin özelliklerini de aslında burada verdik arkadaşlar. Yukarıda da bunların aynısını diyor. Başka da özellik yok zaten, küçüktür A ise bak, bak bu özellik var ya, bu özelliği kafana kazı. Tamam, bunu bununla çözdük işte. Tamam, mutlak fx küçüktür sıfır ise çözüm kümesi yok dedik çünkü negatif olamaz. Küçük eşit sıfır ise sıfırdır dedik çünkü en küçük mutlak değerli şey sıfırdır, sayı sıfırdır arkadaşlar. A büyük sıfır olmak üzere bla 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 bla, doğru, bunları zaten aynısına, tamam mı? Aynısı burada da dedik, bir daha bir daha diyoruz aslında arkadaşlar. Yani hiçbir farklılık yok. Aynı şeyleri bin defa bin defa söylüyorum. Sadece orada eşitsizlik değil de burada işte fx oluyor bilmem ne bilmem ne. Aslında aynı şeyleri anlattığım aynı şeyleri burada önünüze katıyor arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok gençler, tamam mı? A ve B pozitif gel, burada ne diyormuş? A ve B pozitif gerçel sayılarmış. Tamam. A küçük eşit f mutlak fx küçük eşittir B ise A küçük eşit fx küçük eşit B veya bak burada da eşitsizliğin şeyinden bahsetmiş. Hangi soruda çözmüştük biz onu? Ha bak bu soruda. Bir açtık, bir şey yaptık, negatifle çarptık ya. Bunu söylüyor. Zaten biz soruda verdik sizlere gençler. Ya bak x artı y küçük eşit mutlak x artı y demiş. Bak hemen göstereceğim size. Ee, pardon burada mıydı? Burada mıydı? Neredeydi? Ha bak burada. Bak gencom. Burada. Bak x çarpı y mutlak x çarpı y eşittir mutlak x çarpı mutlak y olarak açıyorduk. Bak aynısını burada da toplamını yapmış. Hiçbir farklılık yok. Yani aynı şeylere benzer benzer şeylere döndürmüşler. Aynısı aslında gencom. X ile y aynı işaretli ise x artı y mutlak x olarak çıkıyor. Zıt işaretli ise de x ile y zıt işaretli ise de küçüktür olarak e, burada. Burada da eşitlik olarak çıkıyor. Doğru arkadaşlar. Bunu da karıştırmayın dedik. Ve konumuz bitti gençler. üç tane çok güzel ödevimiz var. Soru seksen altı, soru seksen yedi ve soru seksen sekiz ödeviniz gençler. Çözün. Yorumlar kısmında bak mutlaka çözün. Bunlarla uğraşın. Bak matematik çözerek, uğraşarak, e, beyin yorarak gelişir arkadaşlar. Matematiğinizi geliştirmek istiyorsanız mesela diyelim ki soru seksen altıya geldin. Tamam, sil şuraları. Mesela sildim. Çıkarttım bu P D F'e, gittin bir kırtasiyeye veya internete veya evinde yazıcı var. Çıkarttım bu P D F'i gençler. Aldın kalemini eline, işte koydun P D F'in önüne. Dedin ki ben Mustafa hocamla izleyeceğim. İzledin, konuyu sana anlattım çok güzel bir şekilde. Sorularımızı çözdük, ödevlerimizi verdik. Kalan üç tane ödev var sana.
Sen diğer sorulara bir baktın, kendini çözdün tek tek. Hepsini Mustafa Hocan gibi çözdün ve pekiştirdin. Çok da güzel bir şekilde çözdün. Şimdi dedi ki Mustafa Hocan üç tane ödevin kaldı. Geldin soru seksen altıyı çözeceksin. Diyelim ki uğraştın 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 bu soruyla çözemiyorsun. Pes edersen bir çözümde, bir denemede bir kere çözmeyi denedim bu soruyu ve sen çözemedin. Pes edersen bu soruyu ben anlattıktan sonra unutursun. Ondan dolayı bir kere çözdün ya, çözemedin. Bir kere denedin, çözemedin. İkinciyi deneyeceksin, üçüncüyü deneyeceksin, dört, beş, altı. Kafan patlayana kadar bu soruyu çözmeyi deneyeceksin. Farklı farklı yöntemler düşüneceksin. Alacaksın kalemi kağıdı eline, aç, açacaksın P D F'ini. Önünde zaten P D F'in bu cepte özellikleri okuyacaksın tekrardan. Acaba neredeki cepte özelliği bahsediyor? Zaten yukarıda vermiştim. Bunun, e, şeyini de vermiştim ben sana. Gizli yolunu da vermiştim. Ona rağmen hala çözemediysen geleceksin yoruma, diyeceksin ki hocam ben çok uğraştım bu soruda ama ben çözemedim soru seksen altıyı. Bir çözer misiniz diyeceksin. Ben de diyeceğim ki tamam gencom, gel çözeyim, anlatacağım sana. Sen dinleyeceksin, anlayacaksın. Bu kadar basit arkadaşlar. Çözeceksin, yapacaksın yani. Hiçbir sorun kalmayacak. Aynı şeylere diğer soru seksen yedi ve seksen sekiz için de yap gencom. Ee, beni dinlediysen mutlak değerde artık bir eksiğin kalmadığını düşünüyorum. Ee, kitaplarınla da çöz arkadaşlar. Kitaplarınızla da çözmeniz lazım. Bu arada size bir haberim var. Ee, Karekök Yayın Evi bize işte kitapları incelememiz için yolladı. Hem Mustafa Hocama hem bana yolladı. Ee, şöyle diyeyim size. Biz kitapları zaten tanıtımını YouTube kanalımızda yaptık. Attık gençler tanıtımını. Kaç tane soru var işte sizin zorluk seviyenize falan göre. Kitaplar gerçekten kaliteli arkadaşlar. İnceledim hepsini. Bana ekstra bir heh, şurada. Ekstra bir şöyle, e, cep test yollamış. Bunu da çözmeye başladım gençler. Gerçekten hani başarılı, güzel hazırlanmış. Böyle işte okula giderken otobüste veya servisle gidiyorsanız artık neyle gidiyorsanız veya arabayla gidiyorsanız veya yürüyerek gidiyorsanız artık neyle gidiyorsunuz bilmiyorum ama, e, alıp elinize giderken çözebilirsiniz. Gerçekten çok faydalı olmuş. Özellikle bu cep test benim hayatımı kurtarıyor. E, çünkü ben de çözüyorum arkadaşlar. Çözmekten de keyif alıyorum matematik sorusunu. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Ya bunları göstermemdeki amaç, e, gerçekten yeni nesil soruları var ve çok kaliteli çıkartmışlar arkadaşlar. Almanızı, çözmenizi şiddetle öneririm. Zaten Karekök önerdiğim bir yayında, e, yeni nesil sorularla çok fazla artık önerdiğim bir yayın oldu. Mutlaka alın, mutlaka çözün gençler. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, matematikle kalın, matematiğin genciyle kalın arkadaşlar. Lütfen derslerinizi iyi çalışın, kaynaklarınızı iyi çözün, kaynaklarınızı iyi seçin ve iyi alın gençler.
E, uyduruk gidip kaynak almayın. Herkese iyi çalışmalar.